AYT Fizik kuvvet ve hareket konusu sınav tadında bir sorumuz var, hemen başlayalım. Nuran yatay sürtünmeli yüzeyde duran M kütleli K cismine F kuvvetini uyguluyor. Sürtünme katsayısı K, yerçekimi ivmesi G olup K cismi hareket etmiyor. Sürtünme kuvvetini arttırmak için neler yapabilirim? Öncelikle F kuvvetimizi gösteriyorum. Tabii ki bu kuvvetimizi yatay ve düşey diye bileşenlerine ayıracağım. Burası F olsun. Yatay bileşenim F çarpı kosinüs alfa. Düşey bileşenim F çarpı sinüs alfa. F'ye bir çarpı attım. Onu bileşenlerine ayırdım çünkü. Harekete ters yönlü, hareket etmek isteyene ters yönlü sürtünme kuvveti şu anda cismi dengede tutmakta. Yani sürtünme kuvvetinin büyüklüğü F çarpı cos alfaya eşit. Dikkat! Biz sürtünme kuvvetini katsayı çarpı tepki kuvveti olarak öğrendik. Fakat arkadaşlar bu sürtünme kuvvetinin alabileceği maksimum değer. Şu an bu maksimum değeri alıp almadığını bilmiyorum. Maksimum değeri almamış da olabilir. Dolayısıyla şu an sürtünme kuvvetim dengede tutacak kadar. Sürtünme kuvvetini arttırmak için alfa açısını arttırırsam kuvvetimin düşey bileşeni artar, yatay bileşeni azalır. Yatay bileşen yani Fx azalacağı için sürtünme kuvvetim de azalır. Fakat ben arttırmak istiyorum, bu gitti. Kütle maksimum değeri etkiler? Hayır. K maksimum değeri etkiler? Hayır. Cismi hareket ettiremeyecek kadar F kuvvetini arttırırsam bu sefer sürtünme daha büyük olan maksimum değerini alabilir. Yani evet. A şıkkı yalnız 4 oldu.